P K K yine sivilleri katletti. Silopi'de servis aracına düzenlenen saldırıda ölü ve yaralıların olduğu bildirildi. İçişleri Bakanlığı, Silopi'de bir kömür madeninin servis aracına yönelik patlamada bir kişinin hayatını kaybettiğini ve iki ağır sekiz kişinin yaralandığını duyurdu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya saldırının Irak'ın kuzeyinden yapıldığını ve kömür ocağı ile ilgili bir husumetten kaynaklandığını belirtti. Olay sonrası bölgede geniş çaplı operasyon başlatıldı.